Merhaba arkadaşlar. Terraria'da bayağıdır bölüm atmıyorduk. Bu artık Terraria'da sezon 2'de son bölüm arkadaşlar. Final bölümünü çekiyorum bugün. Pek bir şey yapmayacağız. Konuşmayla geçecek ve abone mezarlığını yeni yazılan isimleri göstermekle geçecek arkadaşlar. Birinci olarak en son abone mezarlığında nerede kaldık? Tayfun Akpınar'ı yazdık en son. Ondan sonra tekrar baktım yorumların altına, diğer videoların altına baktım. Gördüğüm isimleri yazdım arkadaşlar. Sahil diye bir isim vardı. Ahmet Tarık, Tuna, Arda Öztürk, Yıldırım Gamer, Orangutan Sevgisi, Kanunlu. Ha bak, Tayfun Akpınar'ı iki kere yazmışım. Bak görüyor musun? Tayfun Akpınar'ı iki kere yazmışım. Bunu sileceğim buradan. Furkan Demirci, Arda Cem Aksan, Ali. <laughs> Direkt Ali yani. Birisi abi beni de yaz, Ali yazmış. Yani benim adım Ali yazmış. O kadar Ali yazdım sadece. Berat Dağcı, Cemo var. Eren Dar, Quantum 05, Arda Özcan, Arda Cengiz, Deniz Onk diye bir abonemiz var. Dora Çaki, Dora Çakı aslında da Çaki yazmış. Çaki. Oğlum güzel olmuş lan. Dora Çaki. Arda Kurt. Lan Arda Kurt sanki bir tane daha vardı şurada bir yerde. Oğlum bazı isimleri iki kere yazmışım. Ben bunları sonradan temizliyorum arkadaşlar. Talat Fener, Levent Üşenmez. Burada evet, bu son üç mezarda yok arkadaşlar. Bütün isimler bu kadar. Bir tane de şuraya bir yere eklemiştim. Yeni bir isim. Ama nereye eklediğimi hatırlamıyorum tam. O da kimse artık. Abi onu da eklemiş oldum yani buraya. Şimdi arkadaşlar Terraria'da neredeyse bütün bossları falan kestik. Eventleri yaptık. Hani yapmadığımız Frost Moon falan kaldı ama hani onları da rehberde yapacağım. Rehberde olacak onlar. Artık Terraria sezon 2'ye bölüm gelmeyecek. Ama bilmeniz gereken bazı şeyler var. Mesela birinci olarak Terraria Otherworld eğer bu sene çıkarsa, bu sene Terraria Otherworld çıkarsa ilk oynayan ben olmak istiyordum ama ben olamayacağım arkadaşlar. Eğer bu sene çıkarsa ilk oynayan ben olmayacağım. İlk oynayıp video çekecek olan ben olmayacağım. Anca seneye oynayabilirim bu sene çıkarsa. Seneye çıkarsa ilk yine biz oluruz. Neden? Kasım'da şimdi ben üniversiteye kaydım vardı arkadaşlar. Üniversite kaydımı gittim dondurdum. Askere gidebilmek için. Kasım'da veya Şubat'ta büyük ihtimalle askere gideceğim. Bayramdan sonra askeri şubeye başvuracağım. Büyük ihtimalle askere gideceğim arkadaşlar. Kasım'da ya da Şubat'ta. Videolar bir yıl boyunca çok seyrek gelmeye başlayacak. Kasım'dan ve Şubat'tan sonra hani askerde olacağım için malum hani videonun gelmesi sıkıntı olacak. Anca eve geldiğimde izin günlerinde falan filan video gelebilir.
Ya da şöyle bir plan düşünüyorum. Hani 50-60 tane videoyu YouTube kanalına yükleyip yayınlamayacağım. Hafta sonu izinlerinde bir internet kafeden yayınlayabilirim. Öyle de bir şey yapabilirim. Ama bilmeniz gereken şey bu. Ben askere gideceğim bu sene. Gideceğim için de Otherworld eğer bu sene çıkarsa benim oynama gibi bir şansım olmayacak bu sene arkadaşlar. Ancak seneye geldiğimde oyunu oynayıp başlayabiliriz. Böyle bir muhabbet olacak ve videolar bir yıl boyunca seyrek seyrek gelecek. Şu an Kasım ya da Şubat ayına kadar yardırıp en azından rehberi bitirebileyim diye düşünüyorum. Rehberi bitireceğim. Hani o Project Zomboid atacağız falan filan. Ya bol bol video atmaya çalışacağım size. Kasım ve Şubat'a kadar arkadaşlar. Öncelikle. Ama dediğim gibi bu sene askere gideceğim için bir yıl boyunca videolar seyrek seyrek gelecek. Belki de gelemeyecek yani. Birkaç ay, bir iki ayda bir, üç ayda bir de gelebilir. Hani belli olmaz yani duruma göre. Nasıl durum gelişecek bilmiyorum. Askerlik benim önümde büyük bir engeldi. O yüzden gittim. Okulu dondurdum. Askere gidip hemen aradan çıkarmak için. Şimdi askere gideceğim. Onu da aradan çıkartacağım. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Abone mezarlığına son videolarda kalan isimlerin hepsini de yazdım. Varsa artık tek tük gözden kaçırdığım vardır. Başka isim yazmayacağım. Başka da bölüm gelmeyecek. Bunu final bölümü olarak sayın. Terraria'da final yaptık diyelim. Çünkü boss falan kesmeyeceğim. Artık bir şey kalmadı. Aha, altın mıydı lan o? Gel buraya. Para. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Terraria'nın mesela şuraya hayvanlarıma alan yaptıydım en son. Böyle altın hayvanlarımı falan koydum. Kelebekleri koyduydum. İşte zırhlarımız neredeyse bitti. Şunlar da bitti de arkadaşlar. Sandıklarda hep parçaları. Dizmedim buraya daha. Zırhlarımızın hepsini yaptık. Silahlarımızı tamamladık. 2-3 tane eksik var. Hep bunları rehber için yaptım arkadaşlar. Rehber için tamamladık. Gördüğünüz gibi bütün silahlar neredeyse tamam. Buraları tamamladım. Geri kalan bölümler rehber olarak gelecek arkadaşlar. Sezon 2'de başka yapacak bir şey kalmadı. Hani ya yapacak şey var. Aslında yapabiliriz. Çok şey var ama artık hani bütün bossları kestik. Event mevent var. İtemleri de düşürdüm. Bundan sonraki bölümler rehber olarak gelecek arkadaşlar. Eğer Terraria Otherworld bize nasip olursa Terraria Otherworld serisinde devam edeceğiz arkadaşlar kaldığımız yerden. Terraria'da artık bu sezonumuzu sonlandırıyoruz ve devam etmeyeceğiz. Rehber bölümleri gelmeye başlayacak. Rehber hakkında şöyle bir şey söyleyeyim. Ben şimdi oyunu bilmeyenler için hazırlıyoruz arkadaşlar. O videoları mesela oyunu hiç bilmeyen birisi izleyip en azından mantığını anlasın diye o videoları hazırlıyoruz. Yani o videonun altına kalkıp da şöyle şeyler yazmayın arkadaşlar.
İşte ben onu amuda kalkarak da keserim. Gökyüzünden meteor düşürerek de keserim. İşte ne bileyim, tahtayı kafasına atarım, tek atarım falan filan. Her neyse. Boss'u nasıl kestiniz, nasıl kesemediniz ya da nasıl bir taktik uyguladığınızın bir önemi yok. Ben orada oyunu hiç bilmeyen birisi için en azından kafasında biraz mantık oluşsun, yaratık hakkında biraz bilgiye sahip olsun ve garanti şekilde alabileceği yolları sunmaya çalışıyorum. Yani hiç bilmeyen bir adam gelip, aa adam bunu bu şekilde kesti. Ulan ben bunu bu şekilde keserim. Hatta bunu da şöyle geliştirip böyle de kesebilirim diyebilsin diye o videolar var. Hani altına gelip işte ben onu şu şekilde kesmiştim, ben ona şu şekilde tek atmıştım falan demenize gerek yok. O tamamen oyunu hiç bilmeyen bir adam internete yazdığında yapılabilecek ne var diye görsün diye yapılmış bir video arkadaşlar. Ve o şeyin hakkında teknik bilgiye sahip olması. Bu kadar. Hani ego testi tatmin etmiyoruz. Ve ne bileyim işte mesela HOIC sistemiyle Dungeon Guardian'ı kes dediler. HOIC sisteminin ne olduğunu bilmiyordum. Kalktım internetten baktım abi. İşte balyozda böyle üçgen üçgen yapıyorsun. Dungeon'a giriyor adam, ışınlanıyor. HOIC sistemi, hani o Dungeon Guardian o HOIC sisteminin ortasına getireceksin onu. Sonra orada sen otomatikman döndüğün için, sürekli daire çizdiğin için o ortada dönüyor. Bumerang'a atıyor adam. Bumerang sana hiç geri dönmüyor. Çünkü sen sürekli hareket ediyorsun ve orada kalıyor. Ama adam onu o sistemde o Dungeon Guardian'ı oraya getirene kadar 30 kere ölmüş. Videonun sonunda bunu da gösteriyor. 30 kere ölerek uğraşmış onu yapmak için. Mesela hani böyle sistemler var, bunu böyle kesebilirsin falan. Bir boss'u nasıl kestiğinizin önemi yok. Benim videoda vermek istediğim şey adamın kafasında mantık oluşması. Hani o boss'a neler yapabilirim? Nasıl davranabilirim ya da nasıl bir şey icat edip de ben onu yok ederim gibi bir düşünce sağlamak için o videoyu çekiyorum ve teknik bilgi veriyorum. Sen istersen bütün zırhını mırhını çıkar, Cooper Axe'la boss kes. Hani bu sana kalmış bir şey. Senin oyunculuğuna kalmış, senin taktiklerine kalmış. Ben videoda izleyen adama garanti yöntemler sunmaya çalışıyorum. Mesela Eye of Cthulhu boss'unun videosu gelecek. Sırada o var arkadaşlar. Mesela onu Meteor Armor setiyle keseceğim. Hani Iron Armor'la ya da Tungsten Armor'la kesebilirsin sen bunu. Ama ben Meteor Armor setiyle keseceğim. Ve videoda diyeceğim ki Meteor Armor setiyle kesmenizi tavsiye ediyorum diyeceğim. Neden? Çünkü oyunun erken safhalarında elde edebileceğiniz güzel bir armor ve bu armoru elde edip kesmesi daha rahat olacağı için onu önereceğim. Hani Wooden Armor'la falan filan kes dersem ben, oyunu hiç bilmeyen adam, tamam, oyunu hiç bilmeyen adam gider Wooden Armor'u çeker üzerine, gider boss'u çağırır, tak tek yer ölür. Ulan videoda adam bize bunu da kes dedi. Deniyorum, ben kesemiyorum.
olur. Yanlış bilgilendiriliyor olur. Ben sadece ona garanti bir yol sunmak amacıyla videoda bunlardan bahsediyorum. O yüzden yorumun altına gelip öyle yaptım ben böyle yaptım falan filan demenize gerek yok arkadaşlar. Hani benim yaptığım şeyleri geliştirebilirsiniz. Ben aynısını yapın demiyorum. Ben size evinizi bu şekilde dikdörtgen şekilde inşa edin demiyorum. İşte ne bileyim mimari bir yapı ortaya çıkartabilirsin. Şato yaparsın ya. Hani kalkar bu oyunda bir şato inşa edebilirsin. Ne bileyim bir gitar şekli inşa edebilirsin. Ya da ağaç evler yapıyorlar mesela. Ağaç ev yapıp devasa bir ağaç ev yapıp işte şelaleler bilmem neler dekoru komple kendin yapabilirsin. Ben neden böyle basma kalıp kare şeklinde oluşturdum bu dizaynı? Ne bileyim dikdörtgen şekillerde. Hiç böyle mesela keskin hattı yok ya da dairesel bir hat yok. Bunun sebebi rehber serisi çekeceğimi bildiğim için ben dümdüz bir alan hazırladım ve hani hazırladığım şeyleri yığmak için bu şekilde duvarlarına muvarlarına yığmak için hazırladım. Ama işte kalkıp ben ne bileyim bak şurayı dümdüz yaptım mesela. Kalkıp ben buraya geçip mimari bir yapı yapabilirim. O yapacak yeteneğim var yani. Kalkar internetten bir resim indiririm. Bakarım ama blok blok tek tek koyar yaparım. Hani aynısını yaparım yani. Kendim kafamdan hayal edip yapmam. Kalkar bir resmin aynısını yaparım ve efsane de olur. Ama uğraşmıyorum. Çünkü neden? Rehber yapacağım için bu şekilde yaptım. Siz benim yaptığım şeyleri bir boss'u keserken, bir eventi karşılarken aynı şekilde yapmak zorunda değilsiniz. Ben sadece size yöntemini gösteriyorum. Siz onu geliştirin ya da farklı bir şekilde yapın. Nasıl yaparsanız yapın. Siz onun mantığını anlayın da gerisi önemli değil. O yüzden bu şekillerde yorum yazmayın arkadaşlar. İstemiyorum yani videonun altına böyle yorum yazmayın. Bir hususta şöyle bir şey var. İlk yorum ve ilk beğeni muhabbeti dönüyor videoların altında. İlk yorumu ben yazdım. Hayır ilk yorumu ben yazdım. Hayır ilk beğeniyi ben yaptım falan. Hani beğenmeniz beğenmemeniz, ilk yorumu yapmanız, yani bu yarışa girmenizin önemi yok. Birbirinizle yarışmanın anlamı yok. İlk yorumu yapman hiçbir şeyi değiştirmiyor ya da ilk beğeniyi yapmam. Video hakkında düşüncem yoktu abi, işte o yüzden ilk yorum. Yani düşüncen yoksa yazma dostum. Hani kendini neden zorunlu hissediyorsun ki? Hani ben kalkıp da videolarımın altına neden yorum yok lan? Niye kimse yorum yazmıyor diye size azar falan mı çekiyorum? Yok. Hiçbiriniz yorum yazmasa da olur yani. Ben demem ki niye yazmıyorlar demem. Yorum niye yazılır abi? Hani bir şeyi izlersin, bir açığını görürsün ya da bir ne bileyim eleştirel bir yazı yazarsın ya da bir öneri yazarsın ya da bir şey beğenirsin ve onu dile getirmek istersin, yazarsın. Yorum budur. İlk yorum diye yazmak yorum değildir. İlk beğeni yazmak, bu da şey, bir yarış da yok ortada. Hani ilk yorum yapan 30 kişiye bu kadar para ödülü verilecek ya da şu kadar oyun verilecek diye bir bahis de yok ortada. Hani Bu yapmanız bence birbiriniz arasındaki bu yarış saçma geliyor bana arkadaşlar. Bence yapmayın bunu. Ha ben ille de size şart koşmuyorum. Yapmak istiyorsanız yapın. Bana bir zararı yok. İlk yorum yazmanızın, ilk beğeni yazmanızın bir zararı yok. Ama saçma bir şey. Gereksiz bir rekabete giriyorsunuz kendi aranızda. Gördüm birkaç videonun altında. Adamlar birbirleriyle polemiğe falan giriyor artık. Hani oğlum diyor, yok olmaz öyle değil, ben yazdım sen yazdın bilmem ne. Öyle muhabbetler dönüyor. Yapmayın bunu arkadaşlar. Dediğim gibi bu sene askere gitmeyi planlıyorum. Büyük ihtimal Kasım'a yetiştirirler beni. Ben tecilli olduğum için, tecilimi bozdurduğum için şimdi beni Kasım'a yetiştirirler büyük ihtimal arkadaşlar. Ben askere gideceğim Kasım'da. 1-1,5 ay ya da 2 ay kadar bir acemi birliği olacak. Geri döneceğim falan. Geri döndüğümde birkaç video atarım. O şekilde. Seneye kadar böyle böyle idare edeceğiz. Seneye kaldığımız yerden devam ederiz. Ben hayatımın sonuna kadar oyun oynamaya devam ederim çünkü. İmkansız ya benim bilgisayarı bırakmam. O yüzden diğer videolarda görüşürüz arkadaşlar. Project Zomboid atmaya çalışacağım. Rehberi tamamlamaya çalışacağım gidene kadar. Bu şekilde devam edeceğiz. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.